Oh, böyle bir korkma yok. Altıma sıçıyordum.
I'm just calling to say I.
Ha, bu değil. Burak bu işte. Peşine çıkmam lazım. Bu olduğumu düşünüyorum ya.
Say.
Merhaba. Adam olduğumu düşünüyor muydunuz? Lan! Kız kör olunca bir tık korktu. Lan oy! Oğlum ağzına sıçayım. Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, son günlerde attığım videolara büyük bir ilgi var. Kanalı kapattığımı sanmışsınız. bir Nisan vesaire yazdık. Ama oyun zevkli geçecekmiş gibi hissediyorum ama birazcık mutsuzum arkadaşlar. O yüzden modum düşük başlayabilir, ilerleyen dakikalarda düzelir diye düşünüyorum. Risk for life. Ya o kadar risk alıyorum. Aha, silah yok. Bence de doğru seçim kanka. Aynen öyle kanka. Bunun içerisinde var. Köşede var. Kanka kusura bakma. Özür dilerim. Şimdi buradan bine doğru oynayacağız ama öncelikle daha iyi <laughs> silahlara ihtiyacımız var. Burada U M P alacağım. Tamam, devam. Devam, devam, devam. Ay, A F K. A F K vurduk bu arada. Şu adam bana mermi attı bu arada. Yakın. Koş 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 koş. Bot değil. Ben bot diye hareket etmiştim ama değilmiş. Sanki bunun üzerinde varmış gibi. Birazcık kalabalık ama sağımda duydum. Önümde, tam burada. İki kişi. Üç kişi.
Kit yok. Kit yok ki. Bandaj da yok. Var mı bandaj? Kit. Kit veya bandaj. Ya bir tane kit bandaj lazım. Yoksa vuramam onları. Kalabalıklar. Bot taklidi yapan adamlardan korkuyorum. sekiz x var. Arkamdan biri geliyor. Kanka dönüp vursa var ya vuracak. Ay. Kanka. Lütfen kit ver. Kit hayır. Ver. Tamam. Ya kit yok. İnanamazsın, kit yok. Arkamda biri var. Teyyare var lan. Biri bomba attı bana yakın. Ah bandaj. Teyyare var, havada uçuyor, dur. Teyyare. Onu çekemedi. O kill çekerim ben. Bak yine kill hırsına. Ha aldım. Tamam kit aldım, dur dur dur. <laughs> Sonunda kit aldım. Bas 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 bas. Şimdi buradan yapmamız gereken iki şey var. Bir, çıkmak. İki, daha çok adam vurmak. Bir saniye. İkisi de o köşede bekliyor. İkisi de oradan oynuyor. Bana problem yaratacaklar, belli oldu. Acaba neredeler? Gerçekten büyük problem yaratacaklar ya, belli.
Bu adam mı lan? Webcam! Webcam gitti. Tamam. Webcam'i düzeltip geliyorum hemen. Tamam. YouTube'a video olarak devam ediyoruz. on leşimiz oldu. Fight'lar güzeldi. Bot vurmadık. Gerçekten sıfır bot bu arada. Hiç bot gelmedi herhalde. Buradan bir şeyler alacağım. Daha sonra buggy'me binip yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada videoyu ileri sardırmadan izleyen kardeşlerim gerçekten kralsınız. Ya onlar sayesinde izlenmeler artıyor arkadaşlar. <coughs> Bunlar değerli. Mesela videoyu ileri sardırıyorsunuz ya. Bu kötü bir şey. Alan kapanmak üzere. Alanda hala yaşayan altmış iki kişi var. Beni de sayarsak altmış üç. Burada aha Burak vurdu. Bekir'i vurdu. Bak vuracağım ilk adam Burak. Orada koşuyor. Bak. Aa bu değil. Burak bu işte. Bu onun arkadaşıymış galiba. E burada ne işleri var? Lan burada ne işin var? Bana kar doksan sekiz mi getirdin? Ya bir tane bomba olsana. Dışarıdan da gelen var. Bomba ver. Bomba ver ya, bir tane bomba. Bir tane bomba versene işte.
Atladığını duydum. Bombası bunun da yokmuş bu arada. Kar doksan sekizi alacağım. Kullanırım. altı x'i de alacağım. Onu da kullanırım. Acaba bunda başka bir şey var mı? beş yüz mermi nedir ya? Biraz atacağım. Tamam. Tamam, gelmedi buradan geldi. Botmuş, onun kafasına vurmamam lazım. Tamam, kafasına vurmadık ama bende de üç kask varmış zaten. Neyse, daha iyisini aldık. Yani bir tık iyiyiz galiba. Güzel çıktık buradan. Bu güzel oldu. İlerleyen saatlerde bizi bir pusu beklemezse büyük ihtimal otuz artı kill bir winimiz olacak. Nasip de varsa. Burada bir şeyler olmuş. Burada biri ölmüş. Burada bir şeyler yaşanmış. Lan nasıl? Ana bot varmış lan orada. O adama sıkan botmuş. Ya bizi uğraştıracak ya belli. Çok fazla uğraştırmasını istemiyorum gerçekten. Bir kişi olmasını istemiyordum gerçekten. Kalabalık olmasını bekliyordum ya. Şimdi on altı leş var. Daha çok kill alabiliriz. Botlar ölüyor ama ya. Baksana sol taraf. Full bot öldü. Full bot. Don, don zer, don bilmem ne. Don bir iki üç. Devam. Lan.
Kanka sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Gerçekten mi ya? Kanka şu pozisyon nedir ya? Adam da burada indirmeye çalışıyor aracını. Adamın da bir suçu yok ki. Adamın cidden bir suçu. Ulan manyak. Burada var işte.
Enemies ahead!
Niye uğraşıyorsun ki? Arkanda var bir tane daha araç. Güzel güzel güzel. Yorumlara yazın sizce kaç kill olur arkadaşlar? Yazın abi yorumlara. Kaç kill gelir bu maç? Yani yüzde yüz on üç tane daha alırım diye düşünüyorum ama fazlası da gelir. Peki killleri yazdınız yorumlara. Like attınız. Peki. Peki bir şey daha soracağım. Sizce win alır mıyız yoksa bu Tokilerde ölür müyüz? Çünkü burası birazcık problemli bir yer. Tamam. Çok geç fark ettim. Ben kusura bakma, kill'e ihtiyacım olduğu için geliyorum. Çatıda bir var. İçeri girecek. Girmedi. Öldü bu arada. Bandajlı. Nasıl ya? Oğlum adam biri buraya bir şey yapmış. Vay vay! Oğlum ağzına sıçayım. Lan altıma sıçtım gerizekalı. Çatıda bekliyordum ben, öteki pusmuş. Allah'ım nasıl korktum. Oğlum böyle bir korkma yok. Altıma sıçıyordum. Oğlum hiç mi nefes almadın kızım sen? Kızım hiç mi nefes almadın ya? Kaç dakika bomba attım ben buraya ya? Adı neymiş bunun? Sıla. Ne yapıyorsun Sıla? Sakin ol. Sakin ol.
yirmi kill var. kırk bir kill'e çıkabiliriz en fazla. Hepsini vurursak o da birazcık zor. Birazcık zor. Devam. Burada da ölmedik ama fena. Devam, devam, devam. Biraz daha adam bulalım. Bak terledim. Gerçekten terledim ya. Beklemiyordum hiç kanka. Çatıda bekliyordum. Drop var önümüzde. Rank kasıyor insanlar. Bakalım neler bekliyor bizi son alanda. Balkonlu evde birileri yok gibi. Yok. Önümde biri var. Can. Kusura bakma Can. Drop'a giden arkadaşların mı var senin acaba? Ondan mı buralardasın? Sola gördüm birini. Burada birisi var ya. Gördüm ya. Kanka ses kas lütfen. Ya ses kassan vallahi bunlar başına gelmez. Kusura bakmasın. Ee, ön tarafta birisi ateş etmişti. Ona bakacağım hemen. Ya win giderse üzülürüm. O, o evde, balkonlu evde savaşıyorlar. Bisikletle gelmiş buraya, bak bak bak. Birini düşürürsem direkt oraya kafalarım. Açık veriyorum bilerek göstersin diye. Kanka beni oyalama. Beni oyalama. Gerçekten vaktim yok. Kill lazım. Ya kaç kişi öldü ya? Kaç kişi öldü ya? Yazık ya. Yazık günah ya. Gerçekten ya. Kaç kişi kaybettim ben biliyor musun ya? Keşke direkt kafa atsaydım ama bilemem ki pozisyonu. Çatıda diğeri de.
Beşine çıkacağım abi. Kız olduğun adım kadar eminim. Ana ne ara inmiş lan? Bilmiyorum. Bir ara inmiş kanka. sekiz x bulduk sonunda, dört dört. Sonunda sekiz x bulabildim. Tamam. Biraz beş elli altı. Ya abi ya yedi leş otuz iki kilde kalır mı? Merhaba. <laughs> Adam olduğunu düşünüyor muydunuz? <laughs> Tamam, drop'a geldim. A V M ayak sesi. A V M varmış abi. Arkam. Arkada A V M'li var. Lan. Bum. Süper bum. Tamam. Son üç. Bana A V M atan vardı. Denk getirirse aklımı alır bu arada. Gerçekten söylüyorum. Denk getirirse aklımı alır, win gider. Burada bir yerdeydi. Neredeydi ki? Aha, bunun içinde. Bir yanda galiba ya. Burada olduğunu biliyorum da buraya da bakacağım. Bomba yok mu lan bomba? Flash vardır, bu olur. Lan! Sinem! Özür dilerim. <laughs> Adam kör olunca, pardon. Kız kör olunca bir tık korktu.
Ya abi ya sen ne yapıyorsun orada ya? Abi böyle böyle bitsin istemezdim ya. Böyle bitsin istemezdim ya. Bak yirmi dokuz kill aldık. Win alamadık. Kill ben dedim kırkı görürüz ya. Bak kırkı görürüz kafasıyla başladım. Olmadı. Gerçekten üzüldüm. yirmi dokuz kill, dört bin yüz otuz bir hasar. Videoya like atıp destek olan herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Oruç tutan arkadaşların Allah kabul eylesin. Gani gani sevap eylesin diyorum. Ee, işin açıkçası win olmadı. Üzüldüm ama çok eğlenceli geçmişti. Bu arada gerçi ilk defa oyunda altıma sıcak derecede korktum ya. Bir de lavaboya gidesim vardı, yalan değil. Tamam mı? Sıla bizi çok korkuttu. Oyunda ses kasmak gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ses kasmıyorsunuz, kulaklıksız oynuyorsanız şu saçın haline bak. Kulaklık taka taka ne hale gelmiş. Gerçekten on sıfır geride başlıyorsunuz oyuna. Bak gerçekten söylüyorum, on sıfır geride başlıyorsunuz. Güzel bir oyundu. Videomuza like atmış, destek olmuş herkese teşekkür ederim. Oruç tutanlar bir yorumlara yazsın bakalım. Oruç tutanlar, tutmayanlar, tutmayan niye tutmuyor, tutan niçin tutuyor? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviyorum sizleri. Bay bay. Görüşürüz.